Tansiyon diye bir hastalık yoktur. Tansiyon bir belirtidir. 5 yıllık deneyimden sonra, bu bilgilere eriştikten sonra ilginç olan bir sonuca vardım. Bu kadar çeşitli hastalık var.
Enfeksiyon ve kronik deniyorlar buna.
Enfeksiyon ve kronik hastalıklar ama açın kitapları, 100 tane, 150 tane başlık görürsünüz. 200 tane başlık görürsünüz. Sanki bunlar değişik değişik hastalıklardır.
Bir baş ağrısının bile 90 çeşidi var deniyor.
Sebepleri evet, evet gibi algılanıyor.
Yani
Ben gördüm ki hayretler içinde bu şeye vardım sonuca ve doğruluğunu kendim yaşayarak, insanlarda deneyerek, kendi üzerimde yaşayarak gördüm. Bir tane hastalık var. Su ve tuz eksikliği. Su ve tuz eksikliği. Tuz dediğimiz kaya tuzudur.
evet.
Himalaya tuzunun özel bir yeri vardır ama diğer kaya tuzları da iyidir.
Tedavi eder diyorsunuz.
Kaya tuzunun içinde 84 tane mineral vardır. Bu mineraller ve su canlılığı, yaşamı sağlayan temel maddelerdir. Bizim çimentomuzdur. Bunun eksikliği